İyi akşamlar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kusura bakmayın, aşırı yoğunluktan dolayı hem video atamadım hem içeriklerin devamında bazı yayınlamak istediğim eğitim içerikleri vardı. Özellikle işte takas analizidir, uzun vadeli portföy önerileridir. Bunda şu anda kendime ait kurmuş olduğum şirketin süreçleri çok yoğun olduğu için ondan dolayı şey yapamadım. O konuda da bir gün bir içerik çekmeyi planlıyorum. Ama bundan sonrası için en azından elimden geldiğince sizleri içeriklerimle, merak ettiğiniz hisselerle karşılamaya devam etmeye çalışacağım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bazen insan hayatında böyle yoğunluklar olabiliyor. Hakkınızı helal edin. Şimdi bugün fırsat bulmuşken hem BIST 100'ün genel durumu hem de takip etmiş olduğumuz birkaç hissenin akıbetini bakmaya çalıştım. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle BIST 100'ün genel bir durumuna bakalım. BIST 100 ile alakalı şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz rally olmasa bile yakın zamanda biliyorsunuz seçimden sonra %100'e yakın bir büyüme oldu. Yani BIST 100'de. Ve şimdi hareketli ortalamalarına bakacağız. Belli bir sürede yatayda gidiyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Borsada her zaman için yükseliş sonsuz olmadığı gibi düşüş de sonsuz değil arkadaşlar. Bu bir yerden dönecek. Hatta bu düşüşler belki de almaya fırsat olacak. Belki de uzun vadede beğendiğiniz şirketleri yukarıdan almak yerine ucuz alma şansı sağlayacak. Bunu o şekilde değerlendirmekte fayda görüyorum. Şimdi BIST 100'ün genel hareketli ortalamalarına bir bakmak gerekirse. En son analiz ettiğimizde zaten bu hareketli ortalamalara bakmış idik. Her zaman için 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamalar genel olarak çalışıyor arkadaşlar. Şu an BIST 100'ün genel durumunda bir olumsuzluk var. Evet. Fakat 100 günlük hareketli ortalamanın tam eşiğinde.
Cuma'ya kadar burada 7500'ün üstünde kalmaya çalışacaktır. 7500'ün altına sarkarsa ilk geleceği noktalardan birisi, dirençlerden birisi tabiri yerindeyse 7000 seviyeleri. Onun daha altında 200 günlük hareketli ortalama olan 6700-6800 seviyeleri var. Oralarda ciddi anlamda alım noktası olabilir. Fakat o kadar sert hareketler edeceğini düşünmüyorum. Buradan yani biraz daha düşüş olsa bile 7300 seviyesi çok sağlam destek arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. 7300 seviyesi çok sağlam bir destek. Buradan ben buraya kadar sarksa bile geri dönüşün olacağı kanaatindeyim. Bakın bu zamana kadar en düşük hangi tarihte? 1 Kasım'da bu 7300 çalışmış ve 7300'den çok sert bir şekilde tepki almış. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Şimdi biliyorsunuz işte faiz artırımları var. İşte mevduatta çok fazla bir oranda faiz vermeye başladı bankalar. Bunlar tabii ki ister istemez borsanın biraz daha yakıtını azaltıyor. Yani hızlı gitmesini engelliyor. Bununla beraber halka arz çılgınlığı devam ediyor. Yani herhangi bir şirket arz olduktan sonra en az 5-6 tavan giderek neredeyse %100'e yakın bir prim elde ediyor. BORSAİSTANBUL'da artan yatırımcı sayısı da ister istemez borsadaki şirketlerin genel durumunu etkiliyor diyebiliriz. O yüzden tahtalar sığ, yatırımcılar arasında alımlar düşük. Bununla beraber Merrill gibi, işte yatırım finansman gibi böyle büyük kurumların da mal satışı yaptığı zaman otomatikman hisseler düşüyor. Tabii burada kurumsal olarak söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Orada bir birey de satış yapıyoruz, bunu bilemeyiz. O yüzden takas analizlerine de dikkatle bakmanızı tavsiye ederim. Şöyle söyleyeyim, endeksi genel olarak hareketli ortalama üzerinden değerlendirdik fakat 7300'ün çok sağlam destek seviyesi olduğunu düşünüyorum. Bunun altında zaten 7000 seviyesi var. 7000 seviyesi de çok ciddi bir destek. Onun zaten en altı olan 200 günlük hareketli ortalamada 6755 seviyesi, yani 6780 seviyeleri 200 günlük hareketli ortalamaya tekabül ediyor. Umarım yarın ya da sonraki günlerde bir tepkiyle tekrar yukarı doğru atar diye umut ediyorum. Çünkü küçük yatırımcı özellikle yani her ne kadar BİST30, BİST 50 şirketleri olsa da yan tahtalarda, yani yeni halka arz olan şirketlerde yatırım yapıyor birçok yatırımcı. BIST 100'deki bir şirket %1 düşüyorsa diğerleri %5-6 düşüyor arkadaşlar. Onların satışı çok daha hızlı oluyor. Hele ki kademeler boşsa. Ondan dolayı biraz daha sakin olmak, sabırlı olmak önemli. Siz şirketin değerine yatırım yapıyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Bakın daha yakın zamanda, seçim zamanında 4400'lere kadar düşmüş olan 200 günlük hareketli ortalamaya kadar düşmüş bir endeks vardı. Şu anda bakın minimumda daha 7500 seviyesindeyiz.
O yüzden umutsuz olmaya gerek yok. Şirketleriniz sağlamsa güvenmeye devam edin. Şimdi bununla beraber analiz edeceğimiz 5 tane şirket var. Siz analiz etmemizi istediğiniz şirket varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bilançosuna da bakabiliriz. Benim bu seçmiş olduğum şirketler özellikle kendini hem koruyan ya da gündemde olan şirketler. Bunlardan ilki benim her zaman için takip ettiğim Tüpraş hissesi. Tüpraş gerçekten sağlam durmayı başarıyor. Bu endeks durumunda bile bugün %2'ye yakın düşmüş ama genel anlamda yani defansif dediğimiz şirketler arasında temettü ödeyen ve bununla beraber gelecek 30 yılını planlayan bir şirket. Şimdi peki biz Tüpraş'ı beğeniyoruz, tamam kardeşim, ama biz bunu nerelerden alabiliriz? Tüpraş'ı bu seviyelerden almak yerine bakın 50 günlük hareketli ortalaması 147'den geçiyormuş. Onun altına sarkmış. Bunu burada almanın arkadaşlar yani tepki verip vermeyeceğini bilmiyoruz endeks. Çok bir anlamı yok. Burada ya 147'nin üstüne attıktan sonra alırım bunu ya da 136 seviyesine kadar almalıyım. 136.7 seviyesi, yani 135-136 seviyesi 100 günlük hareketli ortalaması. Bakın 147'nin altına düşmüş. Yani en son kapanışı 143.9'u görmüş bugün. Burada 147'nin üstünde kaldığı müddetçe almaya devam ederim. Ama 147'nin altındayken alımı bırakırım. Ta ki 135.8 seviyesine kadar. 135 seviyesi bunun 100 günlük hareketli ortalaması. Diyelim ki 100 günlük hareketli ortalamaya kadar düştü. Endeks kötü gitti. 135'te aldık. Bundan sonra da düşmeye devam ederse ondan sonra almayı bırakırım. Bir çok ciddi destek olan 125 seviyesinde tekrar blok alım yapabilirim. Ondan sonra 200 günlük hareketli ortalaması olan 116 seviyesini beklerim. Ha, Tüpraş gibi bir şirket 116'ya gelir mi? Çok tahmin etmiyorum. Fakat olur mu? Olur. Buna hiçbir şey söyleyemem. Tüpraş gerçekten sağlam duran, temettü ödeyen, koca bebek, koca alan dediğimiz gerçekten finansallarıyla, yönetimiyle beğendiğimiz şirketler arasında. O yüzden şu an benim için alım seviyesinde değil açıkçası. Yani alıyorsam 147'nin üstünde alırım. Ki 147 de benim için biraz fiyat yüksek. O yüzden 100 günlük hareketli ortalama olan 135 seviyesi benim için iyi bir alım seviyesi. Bununla beraber 125 seviyesi iyi bir destek noktası. Daha sonra 116 seviyesi gelirse de zaten Tüpraş'ı bir daha nerede o fiyattan bulacaksın diye kendime söylerim. Şimdi ikinci hissemiz Alarko hissesi. Alarko ile alakalı biliyorsunuz patron satışları çok fazlaca gündemde olan bir durumda. Şimdi arkadaşlar Bu şirketi sizler alıyorsunuz ya da herhangi başka bir şirketi alıyorsunuz, satıyorsunuz. Bazen uzun vadeli bekliyorsunuz, bazen kısa vadeli bekliyorsunuz. Burada da patron satışları her ne kadar çok iyi karşılanmasa bile Borsa İstanbul'un bir şirketin bir gerçeği artık. Yani burada patrona satma diyemeyiz. Ha, burada belki başka bilmediğimiz, başka görmediğimiz bir şey olabilir. O ayrı bir şey ama özellikle sevgili Tacirler Yatırım'ın direktörlerinden Kadirhan Öztürk'ün programında Alarko'daki yanlış değilsem yatırım danışmanıydı o arkadaş ya da genel sorumluydu. Onun bir programı var. Onun da linkini ekleyeceğim. Orada izlediğim, gördüğüme kadar yani Alarko'nun gelecek hedefleri yüksek. Fakat dediğim gibi düşüşler devam edebilir. Şimdi birazdan hareketli ortalamasına bakacağız. Burada patrona niye satıyorsun diyemeyiz. <laughs> O yüzden Alarko'yu da yatırım olarak gören, yatırımcısı olarak gören arkadaşlarım da temkinli olmasında fayda buluyorum. Ama Alarko kötü bir şirket değil. Tarım yatırımları olsun, başka yatırımları olsun beğendiğim şirketler arasında. Ama dediğim gibi alım noktasında ben kendi adıma temkinli olmak taraftarıyım. Elimde de bu şirket yok bu arada. Ama biraz daha düşmesini beklerim. Çünkü zaten şu anda arkadaşlar ortalamalar bu satış haberleriyle beraber bayağı karışmış durumda. Yani 20 günlük hareketli ortalaması 50 günlük ve 100 günlüğün altında kalmış. Zaten şu an 200 günlük hareketli ortalaması olan 95'in yani 94.90'ın altına bayağı sarkmış. 87'de. Ben arkadaşlar 200 günlüğün çok altında olan bir şirketi alma taraftarı değilim. Güvenli değil. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü buradan nereye gideceğini bilmiyorsun. Ama derseniz ki ben riski severim, daha da risk olsun, buralardan yavaş yavaş toplarım, bu size kalmış bir şey. Benim için alım seviyesi 95.5'un üstüne atarsa orası. Fakat bir de şeyle bakalım. Şu alt seviyeden Fibonacci seviyesiyle bakalım. En alt noktalardan aldım. Ya bu arada arkadaşlar ben Fibonacci'ye de çok inanan da bir insan değilim. Onu da açıkça söyleyeyim. Ama Fibonacci'nin tek bir faydası var. Belirlemiş olduğunuz aralıktan daha iyi alım seviyeleri belirleyebiliyorsunuz. Burada diyelim ki ben Alarko'ya güveniyorum ama daha alt noktalardan parça parça alacağım diyorsanız zaten 200 günün altında, bakın onu tekrar belirtiyorum. 200 günün altında olması zaten çok büyük bir tehlike demek. Onu bilin. Şirket ne kadar iyi olursa olsun. Ama alım noktası olarak 85.30 seviyesi bir alım noktası. 71 ve 78 arası bir alım seviyesi. Bakın bu 78'de sağlam bir range var. Burada bir de ayrıca 67-68 seviyesi. Buraya kadar düşeceğini de bu arada tahmin etmiyorum. Ama dediğim gibi bilemeyiz. Alarko'daki Vahim durum. Yani bu arada yine çok da sevmiyorum patron satışı. Çünkü patronun güvenmesi lazım şirketine. Ama dediğim gibi Alarko kötü bir şirket olduğunu düşünmüyorum. Finansallarıyla, çalışma yapısıyla, şirket yönetimiyle güzel bir şirket. O yüzden Alarko yatırımcısı olan ya da almak isteyen arkadaşlar için buraların sağlam alım seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Ama ben kendi adıma şöyle söyleyeyim, 95'in üstüne atmasını beklerim. Çünkü daha alım seviyesinde olduğunu düşünmüyorum. Ama dediğim gibi Alarko'nun sağlam yatırımcıları bu seviyeleri takip edebilirler. Hani maliyet düşürmek isteyenler için de bunu düşünebiliriz. Bugün üçüncü inceleyeceğimiz şirket Ford Otosan. Her zaman için beğendiğim bir şirket. <coughs> Temettü ödemesiyle, şirketin yönetimiyle, Koç grubunda olması vesaire. Bunlar öz kaynak karlılığı, temettüsü, her şeyiyle beğendiğim bir şirket. Ford Otosan'ın da <laughs> öyle bir fiyata geldi ki arkadaşlar. Yani tabiri yerindeyse nakit akçeniz varsa bakın bugün 200 günlük hareketli ortalama olan 749'a dokunmuştu. Bakınız. Yani 200 günlük hareketli ortalama olan 749'a kadar düşmüş. Daha sonra bir tepki alıyor. Bakalım bir dakika, kusura bakmayın arkadaşlar. Aynen. 751 seviyesiyle kapatmış. Yani oradan hemen tepkisini vermiş. Yani 200 günlük hareketli ortalamasına düşmüş. Şimdi eğer Ford yatırımcısıysan ya da Ford'u beğeniyorsan ki zaten bilançosu vesaire ortada. Herhangi bir analizi açıp dinleyebilirsiniz. Yatırım danışmanınıza da sorabilirsiniz. Bakın burası artık 200 günlük hareketli ortalamadan da tepki aldığı müddetçe Ford Otosan için çok iyi alım noktalarından biri. Ama şimdi bunun altına sarkmaz mı? Sarkabilir. Ona bir şey diyemem. Endeksin durumunu bilmiyorum ama Ford Otosan için bence iyi bir seviye. Bundan sonrası için en az bir 5-6 sene sonrası için de Ford Otosan'ın hem Romanya'daki fabrikası hem güncel teknolojileri takip etmeleri ve buna göre kendilerini uyarladıkları için Ford Otosan'ın ben geleceğinin en az bir 5-6 yıl belki de 10 yıl daha süreceğini düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. O yüzden benim için Ford Otosan'ın çok iyi alım noktalarından birisi gelmiş durumda. Hatta diğer şirketlere göre daha blok not alacağım bir blok, pardon yanlış söyledim. Blok alabileceğim şirketler arasında. Bu arada blok alım şudur arkadaşlar. Tavsiye ettiğim bir şey değil, yanlış anlaşılmasın. Takip ettiğiniz bir şirketin diyelim ki çok düşük bir noktasına, dip noktasına geldiğini düşünüyorsanız orada atıyorum kar marjını daha da yüksek yapmak için onun için ayırdığınız paranın %20'siyle 30'uyla değil de atıyorum %50'siyle 60'ıyla aldığınız zaman biraz daha blok almış oluyorsunuz. Bu risk sizin bakış açınıza göre değişir. Kimi %100 tüm parasını o an bağlar, kimi %30'unu bağlar, kimi %50'sine bağlar. Bu sizin yatırım stratejinize göre değişir.
Froto'da beğendiğim şirketler arasında. Şimdi diğer inceleyeceğimiz bir şirket olan malum hepimizin <laughs> radarına girmiş olan, bir kere de olsa girmiş olan Sasa. Şimdi öncelikle bugünkü taban olması bu derece bunu hak etmediğini de düşünüyorum. Tabii Sasa ile alakalı arkadaşlar çok fazla haber akışı. Patronun biliyorsunuz şirketin hisselerini satıyor. Onu tahvile çeviriyor ya da atıyorum size kar payı olarak dağıtıyor. Genel anlamda beğendiğimiz bir şirket. Fakat bu özellikle en son yapılan spekülasyonla biliyorsunuz ta 70 lira, yani daha doğrusu bölünmeden önceki fiyatı 180 sanırım. Yani şöyle söyleyeyim, 70 liralardan sonra ta ki işte şu an 43'e kadar gelmiş durumda. Yani şu an taban fiyatı gidiyor. Bu tabii ki burada tutunduğu 48 fiyatından bir anda ciddi bir gap boşluğu bırakarak tabana oturtmuş. Yani satış yemiş. Burada şunu da söyleyeyim size. Satışı kimin yaptığını bilmek için özellikle şey uygulaması var. Neydi ya? Oradan alan satanlara bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki takasında yatırım finansman var, Merliç var ya da atıyorum TEB var ya da tacirler var. Burada ziraat var ya da bireysel yatırımcı var. Orada uygulamadan kimin satıp satmadığını görebiliyorsunuz. Uygulamanın ismini hatırlayamadım. Şeye yazacağım. Videonun alt kısmına yazacağım. Burada özellikle ortalama olarak söylenecek bir şey yok. Zaten 200 günün altına sert bir şekilde düşmüş. Bakın 43.80 en son tutunduğu noktalar bu. Buradan ben bir tepki almasını beklerim. Bu kadar da düşük fiyatı, tamam pahalı bir şirket ama geleceği parlak olan yerde bir şirket. Buraları hak ettiğini de düşünmüyorum açıkçası söyleyeyim. Sasa'daki hareketler sert oluyor. Ama bilançosu düzelmeye başlıyor gibi düşünüyorum. O yüzden o fiyatlarda hak ettiğini söyleyemem. Ama belli bir süre daha hem yatırımcısını hem de beklentisi olanları kıvrandırabilir. Onu da uyarısını yapayım. Sasa'da özellikle uzun vadeli bakmanızı yani meseleye tavsiye ederim. Son şirketimiz Sasa incelediysek tabii ki Hektaş'ı da inceleyeceğiz. <laughs> İncelemeliyiz. Şimdi bu ikisi zaten mahşerin iki atlısı gibi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hektaş da zaten belli bir banda, yani oturmuş 20-30 seviyesinde 200 günlüğün altında. Yani ben burada 200 günlüğün altında olan hani Sasa ve Hektaş'ta zaten belli ortalamanın üstüne atmasını beklerim. Bu arada Sasa'da da benim hani güvenli bölge olarak görmem için En az 47'nin üstüne atması lazım. Yani Sasa almam için onu da söyleyeyim yani. Ben 200 günlüğün altındayken çok fazla alma taraftarı değilim. Ama burada bakın sağlam destekleri var. Yarın ne olacak onu da bilmiyorum. O yüzden Sasa'nın hareketine de bakmak, yani incelemek, biraz daha izlemek alım yapmadan daha mantıklı olabilir. Hektaş için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Hektaş özellikle 200 günlüğün altında zaten. Ama 20-40 desteği hep çalışmış. Bakın burası çalışmış. Fibonacci'nin de alt seviyesinde. Fakat şu an için bu seviyelerden ufak ufak alım yapmayı en fazla planlarım. Çünkü bunun altına çok düşmüyor ama endeks öyle bir hale gelip daha alt seviyeleri de göstermez diyemeyiz. İşte 18.60'lar, 18.70'ler de görünebilir. Ama şu an için en azından burada tutunuyor. Bakın şurada net şekilde tutunmuş yani. Oradan bir tepki vermiş. Ya burada aslında trade'i seven kısa vadeli arkadaşlar için de ufak ufak alımlarla atıyorum 20'lerde, 18.5'larda alıp atıyorum 22-23'lerde de bir trade etme şansı belki olabilir. Onu da kısa vadeli arkadaşlar için söylemiş olayım. Benim inceleyeceğim hisseler bu şekildeydi. Siz merak ettiğiniz, hareketli ortalamasını görmek istediğiniz hisseleri söyleyin arkadaşlar. Bu arada takas analizine bakabildiğiniz uygulamanın ismini yazacağım şeye, açıklama kısmına. İsmini unuttum, kusuruma bakmayın. O uygulamayı belli bir ücretle aracı kurumunuzdan satın alıyorsunuz. Yanlış değilsem ya 300 lira ya da 500 lira bir fiyat olması lazım. Oradan takasına bakabilirsiniz. Şirketinizi kim alıyor, kim satıyor. O sayede daha bilinçli olabilirsiniz. Ben çok bakmam takasa. Benim için şirketim önemlidir. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Çünkü önemli olan değer şirketin değeridir. Şirketin gelecek projeksiyonudur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. BIST 100'e değil, şirketlere ve değere yatırım yapılır. Bunu asla unutmayın.